Değerli öğretmenler, sevgili öğretmen adayları, PESEN Akademi'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematiğin soyut dünyasını sınıflarımızda nasıl capcanlı bir oyuna dönüştürebileceğimizi konuşacağız. Doç Doktor Ata Pesen tarafından PESEN Akademi için hazırlanan bu harika tekniği ve onun somut bir uygulamasını gelin adım adım birlikte inceleyelim. İsterseniz hepimizin ortak bir sorusuyla başlayalım. Öğrenciler için çarpma işlemi gibi bazen biraz soyut kalabilen matematik konularını nasıl daha ilgi çekici, daha somut hale getirebiliriz? İşte bu soru bugünkü sunumumuzun da çıkış noktasını oluşturuyor. Neyse ki bu zorluğun üstesinden gelmek için elimizde çok güçlü bir pedagojik çözüm var. Adı Takım, Oyun, Turnuva Tekniği ya da kısaca TGT tekniği. Matematiği etkileşimli kılmak için harika bir yol.
Peki nedir bu takım oyun turnuva tekniği? Aslında tanımı oldukça basit. İşbirliği içinde öğrenmenin o sıcak, destekleyici ortamını alıyor ve bunu bireysel rekabetin tatlı heyecanıyla birleştiriyor. Sonuç mu? Öğrencilerin derse katılımını ve motivasyonunu tavana çıkaran harika bir öğretim stratejisi.
Zaten tekniğin asıl gücü de tam olarak bu dengede yatıyor: İşbirliği ve rekabet. Bu iki temel dinamiği nasıl bir araya getirdiğini anladığımızda tekniğin neden bu kadar etkili olduğunu da görmüş olacağız. Gelin şimdi bu dengeye biraz daha yakından bakalım.
Bakın, yaklaşımın iki temel yüzü var. Bir yanda işbirliği, yani öğrenciler takımlar halinde bir araya geliyor, birbirlerine konuyu anlatıyor, destek oluyor ve turnuvaya birlikte hazırlanıyorlar. Diğer yandaysa bireysel rekabet var. Turnuva masasına oturduklarında her öğrenci kendi bilgisini konuşturarak takımına puan kazandırmaya çalışıyor. İşte bu ikili yapı hem birlikte başarma duygusunu hem de bireysel sorumluluk bilincini aynı anda geliştiriyor.
Teorik çerçeveyi anladıysak, şimdi gelelim işin en keyifli kısmına, uygulamaya. Gelin bu tekniği 4. sınıf matematik dersi için özel olarak tasarlanmış çarpma turnuvası etkinliği üzerinden adım adım nasıl uygulayacağımıza bakalım. Etkinliğimizin genel çerçevesi oldukça net. 4. sınıf matematik dersindeyiz. Konumuz çarpma işlemi ve çarpanlar. Ayıracağımız süre 2 ders saati, yani yaklaşık 80 dakika. Ve bu 80 dakikanın sonunda ulaşmayı hedeflediğimiz kazanım, öğrencilerin iki doğal sayının ortak çarpanlarını bulabilmesi. Etkinlik sürecimiz 4 basit adımdan oluşuyor. Önce takımları kuracağız, sonra bu takımlar kendi içlerinde bir hazırlık çalışması yapacak. Ardından en heyecanlı kısım olan turnuvaya geçeceğiz ve son olarak süreci değerlendirip başarıyı kutlayacağız. Şimdi her bir adımı biraz daha açalım.
İlk adımımız takımların oluşturulması. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey grupların heterojen olması, yani farklı başarı düzeylerindeki öğrencileri aynı takımda buluşturuyoruz. Bu akran öğrenmesini inanılmaz derecede destekliyor.
Bir de takımlara aslanlar, zeka küpleri gibi kendi isimlerini bulma özgürlüğü tanımak en baştan itibaren müthiş bir takım ruhu yaratıyor. İkinci aşama yani takım çalışması aslında turnuvanın hazırlık kampı gibi. Takımlar bizim hazırladığımız problem kartları üzerinde birlikte çalışıyorlar. Burada amaç sadece doğru cevabı bulmak değil. Nasıl çözdüklerini birbirlerine anlatıyorlar, farklı stratejiler geliştiriyorlar ve en önemlisi takımdaki herkesin konuyu anladığından emin oluyorlar.
Ve işte hazırlıklar tamamlandı. Geldik etkinliğin kalbinin attığı o ana. Oyun aşamasına, yani turnuvaya. Turnuvanın puanlama sistemi hem çok basit hem de çok motive edici. Her doğru cevap takıma 3 puan kazandırıyor. Ama işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Yanlış cevap verdiğinde öğrenci eğlenmiyor. Aksine 1 puan alıyor ve takım arkadaşlarından yardım isteyerek doğrusunu öğrenme fırsatı buluyor. Yani öğrenme hiç durmuyor. Üstüne bir de masadaki soruları en hızlı ve doğru cevaplayan öğrenci, yani turnuva lideri, takımına ekstra 5 puan daha kazandırarak rekabeti iyice artırıyor.
Peki tüm bu oyun ve heyecanın sonunda biz neyi değerlendireceğiz? Daha da önemlisi, öğrencilerimiz bu süreçten hangi kazanımlarla ayrılacaklar? Şimdi de etkinliğin eğitsel etkisine odaklanalım.
Bakın, değerlendirme yaklaşımımızla tekniğin ruhunu yansıtıyor. Başarıyı sadece bireysel doğru yanıtlara indirgemiyoruz. Gördüğünüz gibi takım içi işbirliği, problemi hızlı ve stratejik çözebilme, hatta çözüm yolunu arkadaşlarına anlatabilme gibi beceriler de değerlendirmenin önemli bir parçası. Bu, öğrencilere çok yönlü bir başarı tanımı sunuyor.
Sonuç olarak öğrenciler ne mi kazanıyor? En başta çarpanlar gibi soyut bir kavramı yaşayarak etkileşimli bir şekilde öğreniyorlar. Bununla kalmıyor. Takım ruhunu, işbirliğini, birbirine destek olmayı deneyimliyorlar. Stratejik düşünme becerileri gelişiyor ve belki de en önemlisi matematiğe karşı inanılmaz bir motivasyon kazanıyorlar.
Evet, gördüğünüz gibi takım oyun turnuva tekniği derslerinize hem eğlence hem de derinlemesine öğrenme katmak için harika bir fırsat. Bu çarpma turnuvasını veya kendi dersinize uyarlayacağınız benzer etkinlikleri sınıflarınızda denemekten hiç çekinmeyin.
Eğer bugünkü sunumumuzdan aklınızda tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. Öğrencilerimize rekabet ve eğlenceyi dengeli bir şekilde sunduğumuzda onların öğrenmeye yönelik içsel motivasyonlarını ateşlemiş oluruz.
Bu ve bunun gibi daha pek çok yenilikçi öğretim tekniği, özgün etkinlikler ve akademik içeriklerden haberdar olmak isterseniz, PESEN Akademi kanalına abone olabilirsiniz. Değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.